Günaydın. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok karanlık çıkartıyor. Neden öyle yaptı? Neyse, bu kadar karanlık değil ama şu an burası arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle açtım ışığını. Ablamla çekime gidiyoruz. Ablam beni yalnız bırakmamakta kararcı. Önden hanımefendi.
Annem kararlı aslında.
Aynen abla, kıyafetin etiketi arkandan gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Şimdi dur üstümüzü gösterelim. Dur bir dakika, üstümüzü gösterelim, çıkartalım. Ablam da ben de Kübra Bilgin ürünlerini giydik. Bunların ürün çekimlerini yaptıracağız şöyle. Ve daha sonrasında Instagram'da paylaşacağız. Aynı zamanda saat 2'de benim bir tane 6 aylık kadar bir bebek çekimim olacak arkadaşlar. Onu çekeceğim. Ablam bu sırada beni yalnız bırakmayacak.
Hadi.
Tamam. Erkek kardeşim bırakıyor bizi. Ay ay. Bir dakika ya. Evet. Erkek kardeşim bırakıyor bizi. Ve arabayı ben kullanmak istiyorum. Ehliyetimi de yanıma aldım. Ali, ben kullanayım. Ne olur. Ne olur. Ali. Ben de kullanmak istiyorum. Arkadaşlar çekime devam ediyoruz. Çok tatlı bir Serhan bebeği çektik. Bir tane de Liva vardı. İkisini de fotoğraf çekimini yaptık.
Tülleri iç içe koy.
Şimdi masa hazırlanıyor. Size masayı da gösteririm birazdan. Ablam da bana burada yardımcı oluyor. Bebekleri tutuyor, düzeltiyor falan. Daha ablamın çekimini yapacağız. Bugün bolca fotoğraf çekimi. Dün de çok fotoğraf çekildik. Yarın da aynı şekilde. Ay yüzüm ne kadar güzel.
Nasıl güzel? Ya yüzümü anladım.
Güzel duruyor. Parlak ya şu an.
<laughs> Ben maskeden yüzünü beğendim.
Ha, yok. Parlak ya şu an. Tabii bunlar çizilince birazcık matlaşıyor ama olsun, güzel duruyor. Ablamla çekimi bitirdik arkadaşlar. Abla nasıl bir şeydi asistanlığımı yapmak?
Güzel.
Bu arada hiç maskeleri çıkarmadı.
Karnımı doyurdum, yemek yedim.
Evet, ben gittiğim her yerde karnımı böyle doyuruyorum ama genel olarak.
Yani çok ısrar etti ben diye. Ben aslında makyaj çıkartmak istemiyordum ama.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika şöyle kendime çevireceğim. Hemen geliyorum abla. Bir şey söyleyeyim mi? Şaka değil. Abartmıyorum ben. Sanırım hayatımda yediğim en güzel cupcake. Aa, ruh gibi oldu. Bir dakika.
Ver şunu bana sen.
Evet, abartmıyorum ve şakasını da yapmıyorum. Hayatımda yediğim en iyi cupcake'ti. Ablam yemedi. Ben yedim.
Bırakmadın çünkü.
Abla bir tane daha alsaydın.
<laughs> Azıcık yeseydin. Hayır, bitiremezdim.
Ay hakikaten ablam bir tabak yapmış, ikimiz yiyelim dedi. Ben bir tane cupcake aldım. Ama o kadar güzeldi ki böyle böyle yedim. Ve sarma da mükemmeldi. Ve ben doğuluların bu baharat fazla yoğun kullanıyorlar. Çok seviyorum bu tadı. Ezan da okundu. Haydi bakalım. Ve evet, tekrardan hazırlandım. Bu kez üzerimdekinin siyah ve yeşil karışımlı olan modeli var. Kardeşim Ali. Ablam Kübra.
Allah güzel.
<laughs> Ablam Kübra. Gelin şöyle yanıma.
Takımımı tanıt arkadaşlarına.
Takımını tanıtacağım şimdi.
Dur ben seni çekeceğim, ver. Ver.
Bir saniye, iyi çek bakalım. Hadi yapabilecek misin?
Hadi gel. Ama var ya, bu takım gerçekten efsane Hatice ya. Şu duruşa bakar mısın? Ve fiyatı Hatice 200 lira.
Böyle poz veriyorum.
200 liraya böyle bir takım. Düşünebiliyor musun? Belki beni linç ederler ama piyasa gerçekten çok pahalı hanımlar. Ama kalite 10 numara. Bakın şöyle. Gel gel gel. Abla kendi işine gelince ne güzel çekim yapıyor değil mi Hatice?
Yakası fermuarlı ve asla
<laughs> Yakası şöyle fermuarlı ve scuba kumaş şöyle çok güzel. Eteği de çok güzel.
hem spor hem tesettüre uygun hem de güzel şık bir kumaş. Ali'nin üzerindeki ceket <laughs> kollarını kendisi kesmiş falan.
Kestik. Tamam arkadaşlar, kapatıyorum. Nereden kapanıyor bu?
Şimdi biz çekimden eve geldik. Anneannem gidiyor. Şu an Turgay dayımlara gidiyorlar, değil mi? Yemeğe Tuncay dayımlara. Orada kalacak mısınız bu gece?
Kalmayacağız herhalde, gideceğiz.
Kalmayıp bu akşam yola çıkıyorlar. Vay be. Fatmalar da dayımlar. Siz de mi dayımlara gidiyorsunuz? Onlar da dayımlara yemeğe gidiyorlar.
Hadi sizi baş başa bıraktık.
Hadi gelin sarılayım. Koş koş koş. Koş.
Ama ben
Gidiyorlar ya. Ama anneannem gelecekmiş. Anneanne gidiyor.
gidiyor.
Evet gidiyor. Gidiyorlar. Tüh.
Ama
Bunlar da yine kemençe açmışlar ya. Kemençesiz yapamıyorlar.
o sorumlu.
Bu da gidiyor abi. Herkes gidiyor. Bu da gidiyor. Bay bay. Bu da gidiyor. Bay bay. Anne. Biz gitmiyoruz. Buradayız. Anne net diyemiyorum seni.
Evde çok iş var değil mi? Harbi çok iş var ama ya. <laughs> Hadi. Arkadaşlar şimdi ablamla çekimleri de bitirdik. Bu videonun sonuna çektiğimiz fotoğrafları koyarım. Bu da dün akşam hemen böyle hazırdan başımdan çıkardım. Başımı sardım. Bone diyeyim hadi. Bunu şunları silikonla yapıştırmıştık. Tek tek iğneler de lazım olacak. Bu kumaşları da böyle spreyle kurutmuştum. Yarın takması daha kolay olur şerit halinde diye düşündüm. Bunları dikkatlice iğnelerinden arındıracağım. Ve yarına tekrardan hazırlık olarak bunları arındıracağım işte öyle. Şimdi şöyle ablam, ben, annem, Ali ve çocuklar balkona yine yer sofrası koyduk. Anneannemin yaptığı pancar çorbası aziz Allah, pilav ve etli yahni yemeğinden vardı. Çocuklar şu an kavga ediyor neden pancar çorbası diye. Biz burada böyle serin serin yemeğimizi yiyeceğiz. Değil mi Fatih? Ama bir şey diyeceğim. Etli yemek de var ki.
Ama ben yeniden bir yerden istiyorum.
Patatesli.
Bir yerden almış istiyorum.
Bir yerden alamış yani dışarıdan yemek istiyorsun. Zehra sen ne yemek istiyorsun? Zehra'ya ne olursa. Arkadaşlar <laughs> Fatih'in sesi. Ben tekrardan giyindim. Saat şu an 9.30 10'a doğru geliyor. Biz dedik ki hadi bir Ortaköy'e bir dondurma yemeye gidelim. Gitmişken de şu ürünlerin fotoğrafını da çekmiş oluruz diye. Bu üzerimdeki elbiseyi ilk aldığımızdan beri o kadar çok beğendim ki şu eteklerin kat kat gelişi harika duruyor. Yine orada da fotoğraf çekersem sizlere de gösteririm. Şimdi hem çocuklara bir eğlence olmuş olsun dedik hem de bize farklılık olmuş olsun dedik. Şurada etiketi unutmuşum, görebiliyor musunuz? Bakın. <laughs> Ablam onu çıkarttırayım. Ama elbise çok güzel. Bunun lila rengi de var. Mükemmel bir elbise. Instagram adresi olan arkadaşlar, Instagram kullananlar Kübra Bilgin 52 olarak sipariş verebilir. Bayıldım. Çok güzel. Şu katları çok güzel geliyor özellikle ve şu belindeki şey de biraz ince gösteriyor. Evet, biz şimdi Florya Sosyal Tesislerine geldik. Ortaköy diye çıktık ama Ortaköy'ün çok kalabalık olabileceğini, trafik sorunu ve park sorunu yaşayabileceğimizi düşündük. O yüzden Florya Sosyal Tesislerine geldik. Annem, ablam, Ali ve çocuklar burada. Fatma ile Muhammed de dayımlar da yemeğe gitmişlerdi. Onları da aradık böyle böyle dedik. Onlar da geliyor, gelirken canı da alıyorlar. Böyle birazcık akşam sefası keyfi yapacağız biz burada. Şimdi Ali dayımız bize kahve almaya, sıcak çikolata almaya gitti. Kübra ablamız selfie çekmekle meşgul. Ben de YouTube videosu çekmekle meşgulüm. Hala Fatmalar gelmedi. Bu da çok mutluluktan şımaran bir Fatih.
Mutluyum. Mutludan çıldıracağım.
Mutluluktan çıldıracak mısın sen?
Evet.
Gerçek mi?
Gerçekten.
Besmele her hayrın başıdır, her işin anahtarıdır.
Şeyi oku. Allahu Ekber'i oku.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şey söyle, sizden biriniz ayakkabı giyeceği zaman.
İşte benim ayakkabı giyeceği zaman önce sağ ayağından giysin, çıkaracağı zaman sol ayağından çıkarsın. Doyum nerede anne? Ama
Ayakkabı giy.
Ay çok karanlık gözüküyor ama şu an. Şurada çocuklar, burada Ali, burada Kübra Bilgin, burada Fatma Patan, Muhammed Patan. Hiç gözükmüyorsunuz. Siz devam edebilirsiniz. Burada annem, burada da Can var. Ama gözükmüyor kimse şu an. Çok karanlık. Şimdi önde Muhammed ve Fatih geçiyor. Can burada. Burada Fatma, Ali, annem, ablam. Martı kiralamaya çalışacağız. Bakalım şuradan kiralayabileceğiz mi? En son Can'la geldiğimizde denedik ama şarjları bitikti hepsinin. Bu kez bakalım.
Şuradan Samet'e baksana ya.
gıcır ediyor, gıcır gıcır.
Horon tepiyorlar ya baksana.
Motorla buradan hızlı diye geçiyorum, görüyor.
Fatih.
Ali Eren bırak çocuğu.
Tutamıyor bak, direksiyonu da tutamıyor.
Şimdi biz az önce Ali, ablam, Mehmetcan, ben, ondan sonra çocuklar çarpışan arabada 2 tur bindik. Gördüğünüz gibi Luna Park kapandı.
Dezenfekte ediyoruz.
Dezenfekte ettik evet ellerimizi. Şurada da çalışan arkadaşlar son bir tur kapanış yapacaklar sanırım kendilerine. Böyle geri çıkıyoruz. Ya bir şey vurdum, kestane. Önde Ali ile Muhammed, arkada annemle Fatma. Burada da şurada şeyler. Ya aslında bir pamuk şeker istemedi değil canım ama.
Ali?
Can, pamuk şekeri alırsan saklarım, çekimde çok güzel eğlenceli pozlar çıkar.
Arkadaşlar biz eve geldik. Herkes yattı. Ben daha bu videoyu montajlayıp yarın sabah sizlerle buluşturacağım. Birazcık yorucu bir gündü ve bugün gerçekten hiç oturmadığımı fark ettim. Bu kadar yorulmuşum. Şimdi de dünkü nişan videom hakkında gelecek olursak ben biliyordum bu tarz yorumlar geleceğini. Ve hatta dedim yani başörtü konusunda çok linç yiyeceğim diye. Öncelikle güzel yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel manada eleştiren ve doğruya yönelten arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hadsiz yorum yapan arkadaşlara da Allah'a havale ediyorum. Evet, ben bir takım bir şeyleri doğru ve düzgün yapmaya çalışan nacizane hatalar ve günahlar içerisinde bulunan bir kulum. Muhteşem yapıyorum, en iyisini ben yapacağım demedim. Hiçbir zaman fetva vermedim. Bildiğimi sizlerle paylaştım. Paylaşmaya da devam edeceğim. Evet, insanlar en özel gününde nefsine bir tık daha fazla uyuyor olabilir. Uydum da, evet, bunu kabul ediyorum ama gerek tırnağımdaki ojeden dolayı olsun, gerek boynumu açmamdan dolayı olsun, bir vakit namazımdan geri kalmadım. Bu tarz bir şeye de müsaade etmem. Şimdi kanalımda bilmeyen arkadaşlar için söyleyeceğim ve bunu son kez söyleme gereksiniminde bulundum. Çünkü çok fazla mesaj geldi. Birincisi arkadaşlar, hastalığım endometrioz hemoptizi. Endometriozis, doğru telaffuz edebiliyorumdur umarım. Kadın hastalıklarıyla ilgili bir rahatsız, bir çikolata kisti de denebiliyor. Hemoptizi de aktif kanama demek, tamam mı? Şimdi benim kadın hastalıklarında olan bu kistim aynısı akciğerimde de var. Ve o dönemlerde benim akciğerim de kanıyor. Ve ben o dönemdeydim. <laughs> Yani birkaç gündür videolarımda size diyorum, hastalığım tekrardan yükseltti. İğnelerin etkisi geçti, ilaca döndük. Şu süreç benim için çok sıkıntılı bir süreçti. Çok defa söyledim. Annem beni hiçbir yere tek başıma bırakmıyor. Bunu çok ciddi söylüyorum. Hiçbir yere. Lavaboya gittiğimde kapının önünde bekliyor. Mesela üst kata bilgisayara çalışmaya gidiyorum, montaja. Ablamı yanıma yolluyor. Merdivenlerden ineceğim. Erkek kardeşimi yolluyor. Tut ablanı getir diye. Çünkü anlamadığım anda bir anda geliyor. Yani artık şunun için neredeyse dua ediyorum. İnşallah bir gün kameranın karşısında kamera açıkken ağzımdan kan gelir ve size bunu inandırabilirim diye. Ama nasip.
Nişandan bir gece önce, cuma gecesi Can eve giderken motosiklet çarpıyor. Ve şurasında bir hani ezi falan oluyor. Çok şükür küçük bir sıyrıkla atlattı. Nişan günü tam evden çıkacağım saat 2.30'da nefes alamamaya başladım. Ve bir anda öksürükte kan geldi. Ve yakam, eteklerim, üstüm hepsi kan içindeydi. Ve anneannemler hemen onu böyle köpükle yıkadılar. Hatta bakın unutmaz, yarın inşallah size videoda göstereceğim, sözüm olsun. Eteğin şifonunda bir şey yok ama iç astarında kan lekeleri duruyor. Onu size göstereceğim. Ve normalde başımı daha farklı bir model yapmıştım ve hepsi böyle dökülünce mecbur kaldım açmaya ve nefes alamıyordum. Ve ben çok kötü bir şekilde gittim gerçekten de nişan yerine. Sonradan toparlanmaya başladım. Şimdi diyeceksiniz ki ya kan kusmuş da nişan yaptı da falan da filan da. İnanın ki o kanı vücuttan çıkarana kadar kötü oluyorsunuz. Bir tansiyon düşüklüğü oluyor. Biraz yattım, dinlendim. Nişan mekanına biraz geç gittim ben. Hani dünkü nişan videomun havasını değiştirmesin. Böyle anlatınca ajitasyon yapıyorsun diyorsunuz. Sırf bunlar olmasın diye ben bunları anlatmadım. Tırnağımdaki oje, evet yani bunu da illaki söyleteceksiniz. Namaz kılmadığım vakitlerde sürüyorum bazen ve şöyle bir sıkıntı yaşadığım dönemde açtım. İkincisi, asla açmayacağım, asla yapmayacağım demedim. Büyük konuşmaktan her zaman Allah'a sığındım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Büyük konuşmayın. Çünkü insan her zaman diliyle imtihan oluyor. Dilinizde neyi dağınarsanız başınıza geliyor. Neyden büyük konuşursanız yaşıyorsunuz onu. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Şimdi burada beni kötü bir şekilde eleştiren arkadaşları gerçek hayatta görsek kim bilir daracık kot pantolon giyiyordur. Üstüne kısa tunik giyiyordur. Belki de gömlek. Ayak bilekleri açıktır, kolları açıktır, başörtüsüne deve hörgücü yapıyordur ama önden bağlıyordur, yakasını topluyordur. Kolunu işte burada değil de burada takıyordur. Dünya kadar makyaj yapıyordur. Yok çok topuklu giyiyordur, parfüm sürüyordur. Bunların hepsi ama hepsi dinimize göre kadının yapması, dışarıda yapması uygun değil biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Ama nefis öyle bir şey ki rahat bırakmıyor maalesef ki. Tırnağımdaki ojeye sürmüşsünüz. Evet, şu şekilde poz vereceğim ve daha temiz gözüksün istedim ve sürdüm. Hani bu beni şu an namazdan geri bırakan, işte oruçtan geri bırakan gibi durumlar değil. Yaptım. Yani bu bence herkesin isteyebileceği bir şey. Nefsine yenik düşmeyen herkesin diyeyim. Hani bu konuda eleştirmenizi kesinlikle anlamıyorum. Dediğim gibi güzel yorum yapan, güzel eleştiri yapan, bakın güzel eleştiren hani arkadaşlara hepinize çok teşekkür ediyorum. Hani şunu söylemekten dolayı söylediğim için hiç ama hiç mutlu değilim, emin olabilirsiniz. Çünkü hastalığımı Geçenki videomda da dedim, ablamların geldiği günkü videomda hep hastalığım yüzü, hep hastalığımla konu oldum ben. Hep Hatice şöyle hastaydı, Hatice böyle tedavi gördü. Hatice bunları silip atmak istiyor, tamam mı? Ve bundan sonra daha dikkatli olmak istiyor. Ve hastalık konularında gerek tesettüründe gerek yaşantısında kendini toparlamaya çalışan nacizane bir kız. Bunu lütfen kabul edin. Yarın da başörtümü aynı şekilde yapacağım. Çünkü hiçbir şekilde duramıyorum. Şu bir haftayı 3-5 gün şu şekilde atlatırsam ne mutlu bana. Nefes alamıyorum sürekli. Hatta annem şey demişti. Ablamla Mertel'de alışveriş yaptığımız günkü videoda dayanamadım, başörtümü falan açtım, nefes alamıyordum. Zaten benim tesettürden açılmaya yönelten zamanki şey bu nefes alamama durumlarıydı. Çünkü akciğer kanıyor arkadaşlar. Akciğer kanıyor ve siz nefes alamıyorsunuz ve yakanızı, bağrınızı açmak istiyorsunuz. Psikolojik de olabilir, bilmiyorum. Ama nefes alamıyorum. Lütfen bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi ajitasyon yaptı da şöyle de böyle dünya kadar kötü yorum gelecek biliyorum. Ama hiç umurumda değilsiniz. İyi taraflı eleştiren ve beni doğruya yöneltmek isteyen güzel kalpli arkadaşlarıma bir açıklama olmuş olsun. Bir de beni çok seven, benden yaşça küçük kardeşlerim örnek alırken Hatice abla oje sürmüş diye sürekli sürdüğüm anlamına gelmesin, bu yanlış anlaşılmayı da toparlama olsun diye yine altını çiziyorum. Nacizane doğru yolu bulmaya çalışan bir kulum. Benim sizden hiçbir farkım yok. Sizler benden kat kat daha iyi yerlerde olabilirsiniz. Bunu sadece Allah bilir. Güzel kalplerinizden öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın fotoğraf çekimimiz var. Güzel bir video ile karşınıza geleceğim inşallah. Allah'a emanet olun.